Poppy, geri dön. Korkma.
Seni düzeltebilirim.
Artık oyun yok. Yalan yok.
Hadi birlikte korkalım Poppy. Sen
Ve ben.
Sen onların bahsettiği kişisin. Prototipi ilk yok etmeye çalışan biz değiliz.
Seni görüyorum.
Deneyen herkes başarısız oldu.
O hepsini öldürecek.
Ama herkesin bir zayıflığı vardır. Bu bizim şansımız.
Sensin.
Yaşıyorsun.
Zamanın tükeniyor. <laughs> 5, 4, 3, 2, sürpriz!
İşte
Buradasın.